Şimdi İlhan Aydın'ı dinliyoruz. Kendisi özellikle bakanlıktan olduğu için ve su ürünleri konusunda bilgiler sunacağı için kendisinden sunumunu dinleyeceğiz. Arada da bizim için bir görsel hazırlamış İlhan Hocam. Şu anda söz sizin. Teşekkür ediyoruz.
Hı? Evet, lütfen. Evet hocam, çok teşekkür ediyorum. Herkese İzmir'in bu bereketli yağmurlu sabahından güzel bir cuma olsun, keyifli bir hafta sonu olsun dileğiyle sunuma başlıyorum. Öncelikle şunu ifade edeyim. Bu sunuma, bu programa davet edildiğimde hocalarıma şunu söyledim. Ben bakanlığı temsilen gelmiyorum. Ama bu konunun çok önemli bileşeni olan Su Ürünleri Gen Bankası hayalimi anlatmaya geliyorum. Onun için söylediklerimi bu minvalde değerlendirmenizi arzu ediyorum. Elbette bakanlıkta görevlerim dolayısıyla söyleyecek sözlerim olabilir. Bu minvalde sunumu yapacağım. Ancak bir bakanlık yetkilisi olarak değerlendirmeyin lütfen. Tabii bugün burada olmaktan, bu fırsatı elde etmiş olmaktan ziyadesiyle mutluyum ve keyifliyim. Açıkçası bunu sizlerle paylaşmayı arzu ediyorum. Çünkü su ürünleri bir disiplin haline gelme sürecini özellikle hocalarım bahsettiler. Türkiye'deki diğer ziraatin alt dallarına göre biraz daha genç, biraz daha yakışıklı bir haldedir. Bunun güzellikleri olsa da zorlukları da vardır. Dün bahsedildi Kurt Kozik'ten başlayan hikaye. Bugün hocalarım çok güzel ifade ettiler yapılan çalışmaları. Aslında hangi yönüyle bakarsanız yapılacak çok iş var. Yapılan da oldukça güzel işler var. Ben size bugün Ulusal Su Ürünleri Gen Bankası nereden çıktı, bu kavram nereden doğdu, bizim ne zorumuz vardı da bunu ortaya çıkarttık, dünya ile entegrasyon nedir? Bunları anlatmaya çalışacağım ve sonunda da biyoçeşitliliğe ilişkisiyle ilgili birkaç vurgu yapmak istiyorum. Tabii değerli hocalarım, meslek disiplinleri arasındaki yarış, koşuşturma, kovuşturma, sizin hani ekosistemdeki türlerin yer tutması gibi disiplinler arasında da güçlü olma, doğaya olan borcumuzu ödeme noktasında bir iz bırakma sevdasıyla yoğruluyor.
Ben sunumu 3 bölümden oluşturdum. Bu fikir nereden çıktı? Ulusal Su Ürünleri Gen Bankası'nın yapısı ve fonksiyonları nelerdir? Ve biyoçeşitlilikle ilişkilerini anlatmaya çalışacağım. Şimdi bir el mikrofonu alabilirsem çok mutlu olacağım. Teşekkür ediyorum. Değerli arkadaşlar, ömrümüzün 20 yılı şurada geçti. Şu araştırma enstitüsünün şuradaki tesisinde gençliğimiz bir anlamda burada geçti. Ancak habitat değişiyor, ranta dönüşen bir ekosistem, betonlaşan bir hayatı hep birlikte yaşıyoruz. Bizim çalıştığımız araştırma enstitüsü de bundan nasibini alıyordu. Şu gördüğünüz yer esasen 300 dönümlük Tarım Bakanlığı kampüsünden burası alışveriş merkezine, burası adliyeye, burası zenginlere, daha sonra şurası da büyük bir otele, şurada bir otel var. Çok yoğun bir baskı altındaydı. 2012 Temmuz'unda ben idareci oldum bu kuruma. Ve bizim koridorlarda konuştuğumuz konu şuydu. Devletin çok önemli kuruluşu şu Adliye Sarayı bitmek üzere. Gelince 5 bakan birden geliyor. Ve şu alan gayet boş, efendim çok da ne iş yaptığı belli olmayan bir kuruma ait. Burada acaba bu Adliye Sarayı'nın lojmanları, şurası inşaat aşaması, lojmanları, otoparkı ya da otel ya da bir şey yapılır mı? Yani biz ne zaman kapanacağız? Moral motivasyon sıfır. Bu kurum tabiatı itibariyle uzun yıllar iyi çalışmış bir kurum. Ancak bunu içeridekiler biliyor, dışarıdakiler bilmiyor. Hani algı dünyasındayız ya. Onun için yaptığınızı göstermeniz, büyük hayaller kurmanız oldukça önemli. Ne yapabilirim? Ne yapabilir de bu kurumu burada tutabilirim diye günlerce uykularım kaçtı diyebilirim. Aklıma şu geldi. Ankara'da biliyorsunuz İzmir'de Ege Tarımsal'ın içinde bir ulusal tohum gen bankası var. 2005'te de Ankara'da Türkiye Tohum Gen Bankası açıldı.
Türkiye Cumhuriyeti Başbakanı Sayın Recep Tayyip Erdoğan'ın katılımıyla dolayısıyla basında yer buldu, ben de duymuş oldum. Aslında çok ilgim olan bir konu değil. Fakat o kadar çok konuşuldu ki insanlarda bir karşılık buldu bu. Çok kıymetli bir iş. Ben burada nasıl bir dönüşüm yaparım diye düşündüm. O zaman biz de Su Ürünleri Gen Bankası ve Biyoteknoloji Merkezi kursak buraya. Buna kimse dokunmaz. Bu vesileyle de enstitümüzü kurtarmış oluruz ve bilimsel faaliyetlere devam ederiz fikri ortaya çıktı. Tabii bir kısım buna deli saçması dedi. Başka işin mi yok? Devlet fayans değişmiyor, boya yapmaya para vermiyor, sen bina yapmaktan bahsediyorsun, hangi akla hizmet ediyorsun diyen onlarca insan. Niye hayal kuruyorsun, başka işin mi yok diyen yüzlerce insan. Bir de hikayesini oluşturduk bu binanın, gördüğünüz gibi. Bahsettiğim tesis esasen uzun yıllar Japonlarla çalışmış olmanın getirdiği bir birikim, kalkan balığının kültüre alınması ve balıklandırılması fikriyle hayata geçti ve o kuruma ciddi bir etkisi oldu. O halde sembol bir iş de yapalım istedik. Bu binadaki kabuklar kalkan balığını andırıyor. Öndeki dişi, arkadaki erkek. Ekosistemde üreme döneminde böyle hareket ediyor bu balıklar. Fakat bazen Türkiye'de yaşadığımızı unutuyoruz. Fazla hayal kuruyoruz. Bunu maalesef Türkiye'deki devlet sistemi içinde hayata geçiremedik. Şuraya dönüştürdük. Biraz daha böyle ucube bir şeye. Fakat <laughs> bu da olacak iş değil. Birazcık tabii ismini de güncelledik. Ulusal Su Ürünleri Gen Bankası yaptık. Sonra şöyle biraz daha güzelleştirdik. Ancak şunu söyleyeyim. Evet, birçok karşı çıkan olmasına rağmen iyi anlattığınızda gittiğimiz her kurumdan, her kişiden destek gördük. 5 milyon bütçeyle o zamanki Kalkınma Bakanlığı, şimdiki Cumhurbaşkanlığı Strateji Bütçe Başkanlığı'na sunduk, geçti. İhalesini yaptık. 2013'te sunduk. 2014'te ihalesini yaptık. 2016'da bitirmeyi hayal ediyorduk. Yine Türkiye'de olduğumuzu unutmuşuz. Tabii müteahhit iflas etti. 2 yıl kaybettik ve ben ciddi sıkıntılar çektim kişisel olarak. Saçlarımın önemli bir kısmı o dönemde beyazladı. Onların da görselleri var ama bunlar daha kıymetli. Tabii burası oldukça önemli. Hani konuyla ilişkisini de bahsetmiş olacağım.
Bu hikaye, bu hayal çok şükür ki hayata geçme sürecini yaşadı. Çünkü biliyoruz ki ülkemizde birçok fikir, hayal uçup gidiyor. Gerçekleşme şansı bulmuyor. Peki yapısında neler var? Aslında direkt konumuzla ilişkili. İnstitü korumayı biliyorsunuz. Hani kavramlara çok girmeyeceğim ama burada özellikle şu kısımda kalkan balıklarının gen havuzunu oluşturacak damızlıkların olmasını planladık. Şu kısımda Mersin balıkları dün de bahsedildi, bugün de bahsedildi. Karadeniz'in deniz kenarında oturup şuradan ayağını suya sokacak adam ömründe Mersin balığı görmemiş ve tanımıyor. Bu adamdan ekosisteme farkında olmasını nasıl bekleyebilirsiniz? İşte hem çoğaltalım, yani nesli devam etsin, hem de insanlar farkına varsın. Aslında dün Hasan Mandal Hoca çok güzel bir şey söyledi. Ben şimdi anlıyorum ki o günkü düşüncemizle hocanın söylediği örtüşüyormuş. Salt bilimsel çalışmanın yanında farkındalık oluşturma, insanları, toplumu bunun paydaşı olarak alma ve çözüm ortağı haline getirme fikrimiz aslında orada oturmuştu. Belki onu süreç içinde anlatmaya çalışacağım. Aslında bu kampüsü şöyle tasarladık. Hayalimiz şuydu. Şuradan girecek insanlar, tabii ki bilimsel çalışmalar olacak. Ancak gerek yerli, gerek yabancı, gerek öğrenci, gerek emekli bu kuruma gelebilecek. Eğer Türkiye Cumhuriyeti vatandaşıysa verdiği vergilerin nerelere harcandığını görecek. Olan bitenle ilgili farkındalığı oluşacak ve yarım gün burada zaman harcayacak. Şuradan girecek, şurası Su ve Hayat Müzesi. Binanın içinde birazdan göstereceğim çeşitli bilimsel faaliyetler. Buradan gelecek, Mersin balığını görecek, kalkan balığını, Karadeniz alabalığını görecek. Şunu yapamadık, koyu balıklarını yemleyip şuradan deniz kenarına gelecek, bir tane ona ait numaralandırılmış kalkan balığını denize bırakacak. Hikayemiz buydu. Anlattığımızda iyi satın alındı. Herkes bunu kabul etti. Bir kısmını %80 oranında yaptık. İnşallah zaman içinde devamı da gelecek. Peki bu yapının içinde salt bina, inşaat fikri mi var yoksa içinde neler var? 20 tane biyoçeşitlilikle ilgili, balıkçılık biyolojisiyle ilgili, su kalitesiyle ilgili, balık Gıda olarak da düşündüğünüzde et kalitesi veya diğer özellikleriyle ilgili 20 alt laboratuvar. Balıkçılık çalışan hocalarımız bunu çok iyi bilir. Esasen yaptığımız şu, bu araştırma enstitüsünde yürüyen faaliyetlerin biraz daha genişletilmesi, biraz daha anlamlı, daha anlamlı, tabii ki anlamlı ama daha anlamlı hale getirilmesi sürecini yaşattık. Tek tek bunları saymayacağım. Temelde balıkçılık biyolojisinden tutun, moleküler genetiğe kadar tüm alt birimleri içeren yapı ve gelecek 100 yılı hedefleyen bir yapı. Hep yaparız, sonra bir oda ekleriz, bir oda daha ekleriz, bir oda daha ekleriz. İdareci olduğum günden itibaren eklenen odaları yıkarak geçti ömrüm. 20'ye yakın ek bina yıktık orada ve yenilerini yaptık. Şimdi ben size bu yapıyı anlatan, hani daha iyi olsun diye kısa bir animasyon sunacağım. Bunu sunarken de bir taraftan daha ayrıntılı bilgi verme fırsatım olacak. Aslında kampüsü anlatma fırsatım olacak sizlere. Tabii bir Su Ürünleri Araştırma Enstitüsü'nün olmazsa olmazı gemisidir. Bizim Gırgır teknesinden dönme o günün şartlarıyla bir teknemiz vardı. Hala çalışıyor. Bugün de Hopa açıklarında olduğunu biliyorum. Bizim diyorum aslında benimle bir organik bağ kalmadı ama gönül bağı olduğu için böyle ifade ediyorum. Bir Türk tasarımı balıkçı araştırma gemisini tasarladık. Kalkınma Bakanlığı'nın yatırımına koyduk. Ama ekonomik şartlar bu gemi özel tasarım üzerine çok çalıştığımız bir şey. İnşallah yapılır ve biyoçeşitliliğe, balıkçılık yönetimine ciddi katkılar sunar. Bu da bir başka hayal. Burada Su ve Hayat Müzesi'ni görüyorsunuz. Onu da belki ayrıca ele almak gerekiyor. Yani dünyanın yaratılışından bugüne kadar biz neyi niye kaybettik, nasıl geri kazanırız duygusunu insanlara aktarabilme arzusu taşıyor. Tüm kampüsü Deniz Balıkları Kuluçkahanesi'nden tutun da tüm burada gördüğünüz işte o kütle şeklinde olan yer aslında canlı muhafaza yaptığımız alan. Şurada bütün bu alan deniz suyuyla çalışıyor. Bir kısmı kapalı devre, bir kısmı açık sistemler.
Tabii çok kolay değil ama bu tesis Avrupa'nın en entegre tesisi. Birçok şey içinde. Yani daha iyileri var ama daha böyle kompleks olanı çok fazla yok. Bizim hayalimiz işte insanlar buraya gelecek, şu müzeyi ziyaret edecek. Bu 600 metrekarelik bir su ve hayat müzesi. Sonra buradan içeri girecekler. Görerek, yaparak, yaşayarak tecrübe edinecekler birçok hususu. Tabii ki çok kolay değil. Ancak şunu söyleyeyim, bu tasarımı bina ihaleye çıkmadan yaptık ve %90, bilmiyorum gezenler var mıdır? %90 hemen hemen aynısını Türkiye'de pek olmaz. Hani daire almaya gidersiniz. Çok bir hoş bir görsel size gösterirler. Sonra bakarsınız ki ortaya çıkan şey başka bir şey. Ben birazdan bunu aslında sistem olarak daha kısa bir süre içinde sunmayı arzu ediyordum ama bilgisayar bana müsaade etmedi. Alt kat genel balıkçılık hizmetlerini sunuyor. Burada Karadeniz'i modelledik. Şu anda fiil olarak duvarlarda var bu. Burası Karadeniz'in Türk tarafı, burası Rusya, Ukrayna tarafı ve tüm balıkçılığın temel faaliyetleri burada. Yani siz örnekleri aldınız, alt kata geliyor, soğuk muhafaza odasından tutun da diğer katlara geliyor. Sonra üst kata çıktığınızda tüm alt birimler, ince laboratuvarlar orada. Şöyle bir deneyeceğim, bakayım hızlanacak mı? Hiç hızlanmaya niyeti yok hocam. Şöyle. Evet, zaten yarısı geçmiş, hızlıca bitirmiş olayım. Laboratuvarlardan hani deniz balıkları kuluçkahanesi oldukça önemli. Burada özellikle kalkan balığı başta olmak üzere üretip denize bırakıyoruz. Burası çok benim hani keyifle tasarladığım bir alan. Genelde tesisleri ziyaret etmek isteriz ancak hijyen ve balık sağlığı açısından içeri girilmemesi gerekir. Üstten ziyaret edilebilir bir platform oluşturduk. Şu anda oldukça etkin olarak kullanılıyor. Moleküler genetik laboratuvarda bildiğim kadarıyla balıkçılık alanında Türkiye'nin en büyük laboratuvarı, en donanımlı laboratuvarı. Tabii bunun birazcık da ileriye bakan tarafı var. Çok ciddi bir arşiv alanı oluşturduk. Hem müze için hem de Türkiye'den toplanan örnekler için. Tabii burada şunu söyleyeyim, burada binayı yaparken salt fiziksel bir mekan oluşturmak değildi arzumuz. Bir taraftan da projelerle bunu desteklemek, faaliyetlerle bunu desteklemek, ulusal uluslararası toplantılar yaparak bu konuyu gündemde tutmak, yeni projeler yapmak, projelerle fon sağlayıp bu fonla buranın yürütülebilir olmasını, hayata geçmesini sağlamak gibi çok önemli düşüncelerimiz vardı. Bu bize işte büyük toplantıların, konferansların yapılmasını sağladı. Buradan sonrası birazcık Hani detay zamanıma dikkat edeyim diye kütüphanesi, müze kısmı burada gönlüm kaldı. Onu söyleyeyim, bu kısmını yapamadık. Parasını çıkarttık ama maalesef Türkiye'de kurduğunuz hayali gerçekleştirmek için karşılaştığınız sorunlar ciltler dolusu kitap olur. Onun için buranın parasını bulmamıza rağmen gerçekleştiremedik. Bir sürü engeli var. Ama burada hayalimiz şuydu. İnsanlar bu müzeyi gezdiğinde gerçekten ekosisteme dair niye böyle yaptık, keşke şöyle yapsaydık diyecek bir farkındalık oluştursun ama maalesef bu çok mümkün olmadı. Buradan sonrasını hemen sunumuma geçeyim müsaadenizle. Hocam bu arada zaman olarak endişe etmeyin.
Son 5 dakikanız hocam.
Zamanında bitireceğim. Tabii biyoçeşitlilik açısından gördüğünüz gibi örnek toplamayla başlayan süreç. Burada tabii tanımlamalar hem morfolojik hem morfometrik hem de referans materyallerin oluşturulması, bunların işlenmesi, depolanması, yenilenmesi, çoğaltması birçok yönüyle önemli. Bu konuda projeler yürüyor. Tüm Türkiye'nin, tüm iç sular ve denizler dahil şu anda proje devam ediyor. Ciddi bir sistematikle Türkiye'nin birçok kurumu da bu işin içinde arşivleniyor bu arşivde ve görüyorsunuz moleküler örneklerde, morfometrik örnek, tam bir sistematik süreç yaşanıyor. Yine önemli türler, biraz önce bahsetmiştik, Mersin balığının nesli tehlikede ve gidiyor. Bu yaklaşık 10 yıldır bu konuyu çalışan bir arkadaşımız. Burada kırmızı benekli alabalığın işte o tesisteki damızlıklarının örneği. Yine burada kalkan balığı ile ilgili. Elde ettiğimiz, kültüre aldığımız türlerin balıklandırılması ile ilgili de bir program yürütüyoruz. Kalkan balığı ile ilgili yılda 10.000 adet düzenli balıklandırma yapılıyor. Bunun yanında bakanlığın da oluşturduğu bir tescil süreci var. Tescil ve resmi gazete balıkların tanımlanmasını bir kısmını bu kurum ve bu merkez aracılığıyla yapılıyor. Biraz önce gördüğünüz, görselde gördüğünüz Mersin tankları diye işaretlediğim yer bunlar. Şu anda fonksiyonel ve bu da bir toplantıdan. Şu içeride gördüğünüz, belki de bu insanların hiçbirinin ömründe görmeyeceği, tanıyamayacağı Mersin balıklarını görme fırsatları oluyor. Biraz önce gösterdiğim yukarıdan bakınca aşağıda tesisi görecek olduğunuz animasyonun gerçeği ve binanın da bitmiş hali. Bu da biraz önce gördüğünüz Kırmızı benekli alabalıkların üretiminde kullanılan kapalı devre sistemler. Peki Ulusal Su Ürünleri Gen Bankası bu kısa süre içinde çok şükür 2022'de hizmete alındı. Neler yapıyor? DNA Bankası'nda 40 türe ait 8500 örnek. Doku Bankası'nda 263 türe ait 23.000 örnek. Sperm Bankası'nda tabi sperm dondurulabilmesi için kültüre alınabilmesi gerekiyor o türün. 3 türe ait kalkan, Mersin balığı ve alabalık türlerine ait 490 payet. Burada aslında çok daha farklı fikirlerimiz var. Projeler de yürüyor. Bentik mikroorganizmalarla ilgili 70 türe ait 550 örnek, çoğunluğu Karadeniz ve Uluslararası Biyolojik Referans Koleksiyonu'nda 125 tür. Çok daha işin başında bu iş. İnşallah daha da ileriye doğru gidecek. Bu yayını paylaşmak istedim. Sunumun bir yerinde bahsetmiştim. Dünyanın çeşitli ülkelerinde farklı boyutlarda var ama entegrasyon yok. Görüyorsunuz birçok ülkede burada türler ve faaliyetler, işte sperm bankası var, doku bankası var vesaire ama hepsinin entegre olduğu bir yapı maalesef çok yaygın değil. Peki bunun biyoçeşitliliğe etkisi ya da biz nasıl bunu daha etkin hale getireceğiz? Aslında bir miktar anlattım ama şimdi dünyada dün konuşmada katkı verirken de ifade etmiştim. Bir vahşi hayat ya da wild habitat dediğimiz bitkilerin, hayvanların, flora ve faunanın yönetilmesi, entegrasyonu süreci var. Bir de kültürü yapılan türlerle ilgili var. Bunun için FAO'nun altında bir genetik kaynaklar komisyonu var. Orada da bir komisyonda burada Aquatic Genetic Resources dediğimiz yapı. Bu yapıda burada gördüğünüz çalışmalar yürütülüyor. Tabii bu çalışmalar özellikle belli bir disiplinde ve tüm ülkelerin katılımıyla ortaya çıkartılıyor. Politika oluşturuyor, ülke raporları oluşturuyor. Bu ülke raporları bize in situ ve ex situ korumaların in vivo, in vitro'daki ki tüm ülke olarak düşünün. Envanterin karakterizasyonu, çıkartılması, izlenmesi, sürdürülebilir kullanımı, politika geliştirilmesi gibi birçok hususu dünya standartlarıyla entegre yapmanız gerektiğini söylüyor. Bunun için de altyapı oluşmuş oluyor. Bunu hayata geçirirken tabii ki dün TÜBİTAK'tan gelen arkadaşın güzel bir kitap serisinden bahsetmişti. Ben de bir hayalimin bir kısmını, bir başka hayalimin bir kısmını gerçekleştirmiş olmanın mutluluğuyla Türkiye Deniz Balıkları ve Otoriteleri kitabının Karadeniz ve Marmara kısmını bitirdik. Tamamını fotoğrafladık ve bunu yayınladık. Bunun Marmara, Ege ve İç sularını da hayal ediyoruz ama o şu anda Birazcık ötelenmiş gibi. Çünkü çok kolay değil. Yine faaliyet olarak hani farkındalığı oluşturarak biyoçeşitliliği anlamak, anlatmak noktasında sempozyum, toplantılar, çalıştaylar ve bizatihi türleri tanıtma ve pratik yapmayla ilgili uygulamalar gösterdik. Bir başka hayalim, denizde senin de bir balığın olsun. Hani hep ormancılar bir ağaç senin olsun, bir fidan senin olsun diyor. Niye su ürünleri noktasında denizde bizim de bir balığımız olmasın düşündük ve böyle bir sloganla bir program başlattık. Bu program yaklaşık 6-7 yıldır devam ediyor. Özellikle anaokulu çocuklarından başlayarak ta emeklilere kadar herkese, bakın Mersin balığı yok diyorduk ki hani yok oluyor. Hocam da gösterdi. Bak bu delikanlı belki ömründe bunu bu anı unutmayacak. 2000 zannediyorum 16, 15-16 olabilir. Bir 4004 kapsamında bir anket düzenledik. Bu çocuklar hem program hem de günlük ziyaretlerle bu işi yapıyorlar. Orta iki talebesi şu notu yazmıştı, hiç unutmuyorum. Ömrümün en güzel günü. Yani bir gün geçirmiştik kampüste. Bunu bu çocuklara söyletmek ve akılda bırakabilmek önemli. İşte her biri bir balığı sahipleniyor, doğaya bırakıyor. Şu etkiyi çok net gördük. Avrupa Birliği'nin Balıkçılık Komisyonu'nun ön üst temsilcisi geldiğinde ona da bir balık bıraktırdık. Her toplantıda ondan bahsediyor. Ne kadar çok etkilendiğinden, ne kadar önemli olduğundan, birçok iş yaptıklarını ama balığa dokunarak fiili bir katkı yapmanın hazzını paylaşıyor. Bunu gerçekten hani hissediyorsunuz, geri dönüşlerini de alıyorsunuz. Nihayetinde başta gösterdiğim o zor lojman mı olur, otopark mı olur, bizi hangi yüksek okulun ikinci katına atarlar endişesinden gelinen nokta bu. Bu da bir hayalin gerçekleşmesi adına bizi mutlu etti. Ben sabırla dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Her şey hayalle başlar, onun temelinde inanç yatar. İnanırsanız başarırsınız diyorum. Teşekkür ediyorum.